Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Isparta Eğirdir'e geldik artık. Hatta dün sabah gelmiştik de bayağı yorucuydu. Uyuduk falan, anca kendime geldim artık. Bugün hem arıya bakacağız. İlk birinci parti getirdiklerimize bakacağız. Şöyle göstereyim onları. Bunlar ilk getirdiklerimiz. Dünkü getirdiklerimizi de öbür tarafa koymuştuk. Çünkü hani buraya sığmazdı. Bugün hem şekerini vereceğiz. Dünden bakmıştık, bayağı dakıntı var. Petek de ihtiyacı var. Hem petek vereceğiz. Şöyle göstereyim, elmanın tam dibindeyiz. Böyle dağda oldum arkadaşlar. İlaç fazla etkilemiyor. Mesela tarlanın ortasında koyabiliriz. Koyabilirdik. Hatta ilk geldiğimiz sene hiçbir şeyden haberimiz yoktu. Tarlanın ortasına koymuştuk. Arı bayağı zehir almıştı. Bu elma en son artık çiçek açıp bittikten sonra bir zehir veriyorlar. Arıyı da bu öldürüyor. Hatta şurada görüyorsunuz, şöyle veriyorlar. Bu ilacın adı bir şeydi yani, bu zarar vermiyor diyorlar. Bilmiyorum hani etkisi olur mu olmaz mı. Tabii ki de ağacın içinde, çiçeğin içindeyken yakalanan arıyı %100 öldürür. Ama başka buradan kondu mu falan şey yapmaz zaten. Öbür türlü zararı yok. Bugün de erken kalktılar. Şöyle göstereyim. Poleni falan da getiriyorlar, balı. Maşallah. Şöyle ön taraftakilere de bakalım. Evet, bakacağız hepsine birazdan. Şimdi geçiyorum. Arabayı falan alıp geleceğim. Şekerleyelim bir. Bir de koyu yapmaya çalışayım birazcık. Fazla şey olmasın. De direkt geçelim şimdi. Şu anda arkadaşlar dünkü getirdiğimiz arıların yanına geldik. Onlardan başlayalım dedik. Şöyle göstereyim. Burası biraz yüksek tepeli olduğu için rüzgar alıyor. Ama fazla etkilenmiyor hani. Sıkıntı yok. Bugün de balı biraz ağırlık olarak getiriyor. Polen kıt.
Şöyle peteklerimiz de vardı. 6 poşet petek getirdim. Şerbetimizle beraber şimdi onu vereceğim. Ondan sonra öbür taraftaki arılarımıza geçeceğiz. Onlara bayağı petek vermemiz lazım. Çünkü 2-3 gün gelmemiştik. O ara bayağı iş yapmış. Şimdi vermeye geçelim. Şekerimizi veriyoruz arkadaşlar. Şu an dalağımızı falan aldık. Peteğimizi de koyuyoruz. Şu an bayağı arı sarıyor ama halbuki çiçek de bayağı var. Şöyle göstereyim. Evet. Yavru durumu orta. Şekerini ve petek vermesini bitirdik arkadaşlar şimdi. Sırada kene ilacımız vardı. Kene ilacımızı verdik. Bayağı çıktı arı, hani o yüzden şöyle göstereyim. Rulemit verdik, duman. Şöyle göstereyim. O anda vermeye devam ediyor. Burayı bitirdikten sonra komple dumanını falan da verdikten sonra evet bir tane soktu. Tam görünmedi ama bayağı sokuyorlar. Diğer arılarımızın yanına geldik arkadaşlar. Onlara da hem şerbet veriyoruz bir yandan hem petek veriyoruz. Şöyle hem de kene ilacı olarak vamitrat veriyoruz. Elime de bayağı soktular şu an. Evet. Uç şöyle.
Dalaklarını da topluyoruz şöyle. Evet, yavrularını da yapmışlar. O yüzden petek. Hazır petek kullanıyoruz. Kabarmış. Evet, kene ilacını da veriyoruz komple. Artık ondan sonra şu üstlerindeki dalaklardan falan topladık mı işimiz bitecek. Verdiğimiz vomitrat ilacı da bu.
Evet.
Evet, şerbetimiz bitti. Şimdi doldurmaya gidiyorum. Manzara da bayağı güzel. Hem tepeden. Bu sene biraz tepeye koyduk. Şöyle elma ağaçları falan bayağı güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar, bütün bakımlarımız bitti artık. Şekerimizi verdik. Kene ilacımızı verdik. Peteğimizi de verdik almak isteyene. Biraz saldırganlaştı diyemedim. Herhalde havada kapattı. Ondan galiba güneş falan gitti. Biraz da şeker yiyor onun sevincine herhalde. Şöyle göstereyim. <laughs> Adeta terapi çok güzel. Şöyle elma çiçeklerimizi de göstereyim sizlere. Şuraya geçeyim. Evet, bizim de artık bütün arılarımızı falan getirdim. Baraka ve boş kovan ve kat lazım bize şu an. Onları getirmek için birazdan yola çıkacağım. Burada hem elma bayağı iş veriyor. Sizlere de göstermiş oldum nasıl iş verdiğini. Elma bir de kısa süre, şöyle bir haftalık bir veyahut 10 günlük, 15 günlük en uzun süreç. Böyle geçiyor. Ondan sonra zehir dönemine girmemek için hemen çıkmamız lazım buradan. Şu önümüzdeki bir hafta içerisinde aldırabildiğimiz kadar peteği aldırmamız lazım. Ondan sonra ya yukarıdaki bahara ve ya da Anadolu'ya gitmemiz lazım. Bakalım artık nasıl bir süreç izleyeceğiz. Sizinle hep paylaşacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, diğer <laughs> videoları da beklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.